Sevgili öğrenciler merhabalar, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. 8. sınıf çarpanlar katlar konusuyla alakalı hazırlamış olduğum testlerin çözümlerini yapacağız. Bu videomuzda çarpanlar katlar test 1'i çözeceğiz. Çarpan belirleme olacak genel olarak soruların kapsamı. Dokümanı açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Önce kendiniz çözmelisiniz. Daha sonra videoyu izlemelisiniz. Çözümler arasında fark var mı? Kısa yol, daha pratik yollar var mı? Görebilirsiniz. Hazırsanız ilk soruyla çözümlere başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki sayılardan hangisi 48 sayısını kalansız bölmez? 48'in bölenlerine bakmamız gerekiyor. 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8. 6 bulduk, 8 bulduk, 12 de bulduk ama 10 çarpanlar arasında yok. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Aşağıdaki sayılardan hangisi 54 sayısının bölenlerinden biridir? Bölen demek çarpan demektir. Bölenle çarpan aynı şey biliyorsunuz. Dolayısıyla 54'ün çarpanlarına bakacağız. 54'ün bölenlerine bakacağız. Hemen yazalım. 1 çarpı 54, 2 çarpı 27, 3 çarpı 18, 4'e bölünmez, 5'e bölünmez, 6 çarpı 9. Şıklara baktığımız zaman 7, 8 ve 10 bulduğumuz çarpanlar arasında, bölenler arasında yok. Ama 9 var. Cevabımız C şıkkı. 24 sayısının pozitif çarpan sayısı kaçtır? Çarpanlarını yazalım hemen 24'ün. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. 2, 4, 6, 8 tane çarpanı var. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdaki sayılardan çarpan sayısı en fazla olan hangisidir? Yine çarpanlarını yazacağız. 1 çarpı 6, 2 çarpı 3 olmak üzere 4 tane çarpanı var. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, 4 çarpı 4, 2, 4, 5 tane çarpanı var. 1 çarpı 21, 3 çarpı 7 olmak üzere 4 tane çarpanı var. 1 çarpı 35, 5 çarpı 7 olmak üzere 4 tane çarpanı var. En fazla çarpanı olan sayı 16, 5 tane çarpanı var. Cevap B şıkkı.
Beşinci soru. Aşağıdaki sayılardan hangisinin çarpan sayısı 3 değildir diye sorulmuş. 3 tane çarpanı olması için bir sayının, bir her sayının çarpanı kendisi mutlaka olacak. Bir de burada bir sayı olması gerekiyor. 3 tane olması için bu soru işareti koyduğum yerin asal sayı olması lazım. Kendisi dediğiminde asal sayının karesi olması gerekir. O zaman şıklara bakıyoruz. Burada 5'in karesi 5 asal. Burası 7'nin karesi 7 asal. Burası herhangi bir sayının karesi değil. Burası 11'in karesi 11 asal. Cevabımız 55. Ben bu kuralı bilmiyordum, tek tek yazarak yaptım diyebilirsiniz. Bu da mümkün. 1 çarpı 25, 1 ile 25 2 tane oldu. Bir tane de 5'imiz var. 5 çarpı 5'ten dolayı 3 tane çarpanı var. Yine burada 1 çarpı 49, 7 çarpı 7'den dolayı 3 tane. Yine burada 1 çarpı 121, 11 çarpı 11'den dolayı 3 tane. Ama burası 1 çarpı 55 ve 5 çarpı 11'den dolayı 4 tane çarpanı var. Cevabımız C şıkkı. Kenar uzunlukları doğal sayı ve alanı 72 cm kare olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Şuraya kısa kenar, buraya uzun kenar diyelim. 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 6 çarpı 12, 8 çarpı 9. Kısa kenarlar arasında şıkları inceleyelim. 3 var, 4 var, 6 var, 9, 9 uzun kenarlar arasında. Dolayısıyla 9 olamaz. Cevabımız A şıkkı. 7. soru. 60 cm uzunluğunda bir kurdela eşit uzunlukta parçalara ayrılmıştır. Kaç kesim işlemi yapılmıştır? Burası da önemli. Çünkü parça sayısı kesim işleminden bir fazladır. Bir kere keserseniz iki parçaya ayrılır. İki kere keserseniz 3 parçaya ayrılır. 5 kere keserseniz 6 parçaya ayrılır gibi. Şimdi bize şıklarda kesim sayısı verildi. Biz ne yapacağız? Parça sayısını bulacağız. Parça sayısı diye şuraya baş harflerini yazalım. 7 parça, 9 parça, 11 parça ve 15 parça olacak. 60 cm uzunluğunda eşit uzunlukta parçalara ayıracaksak 60'ın böleni olan bir sayı bulmamız lazım. 60'ın bölenlerine bakalım. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10.
7 bunların arasında yok. A şıkkı değil. 9 bunların arasında yok. B şıkkı da değil. 11 bunların arasında yok. C şıkkı da değil. 15 bunların arasında var. 15 parçaya ayırabiliriz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda bir doğal sayının tüm pozitif çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralı verilmiştir. Bu doğal sayı kaçtır? Gökkuşağı yöntemiyle en baştaki ile en sondakinin çarpımı, ikinci sıradaki ile sondan ikinci sıradakinin çarpımı, üçüncü sıradaki ile sondan üçüncü sıradakinin çarpımı ve dördüncü sıradaki ile sondan dördüncü sıradakinin çarpımı bu sayıyı verir. Yani 11 çarpı 14 olacak. 11 çarpı 14. 14, 14 yazdık. Topladık. 154. Bu sayı 154'tür. Cevabımız D şıkkı. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı 80 cm karedir. A ve B birer doğal sayı olduğuna göre A artı B toplamı hangisi olamaz? A ve B doğal sayı diyor. Alanı da 80. Alanı zaten çarpımları olacak. Dolayısıyla 1 çarpı 80, 2 çarpı 40, 3'e bölünmez, 4 çarpı 20, 5 çarpı 16, 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez, 8 çarpı 10 şeklinde. Şimdi A artı B sorulduğundan biz burada bulduğumuz değerlere bakalım. 1 artı 80, 81, 2 artı 40, 42, 42 olabilir. 4 artı 20, 24, 24 de olabilir. 5 artı 6, 21, 21 de olabilir. 8 artı 10, 18 ediyor. 16 olamaz. Cevabımız D şıkkı. 10. sorudayız. Kenar uzunlukları farklı pozitif tam sayılar olan bir dikdörtgenin alanı 63 cm karedir. Dikdörtgenin çevresi en az kaç santimetredir diye soruluyor. Alanı 63, yine kısa kenar ve uzun kenar olarak düşüneceğiz. 1 çarpı 63, 2'ye bölünmüyor. 3 çarpı 21, 4'e bölünmez, 5'e bölünmez, 6'ya bölünmez, 7 çarpı 9. Çevrenin küçük olabilmesi için sayıların birbirine yakın olması lazım. Yani 7 ve 9 alıyoruz. Dikdörtgenin çevresi kısa kenar 7, uzun kenar 9. Kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katıdır. Yani çevre 2 çarpı A artı B şeklinde hesaplanır. 7 ile 9'u toplayıp 2 ile çarpacağız bulduğumuz cevabı. 2 çarpı 16 olacak. Bu da 32'ye eşit olacak. Cevap B şıkkı. 120 sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Asal sayı İki tane çarpan olan sayıya asal sayı diyoruz. Bu iki çarpandan bir tanesi 1, bir tanesi de kendisi birden farklı bir sayı. Bunun en kolay yolu asal çarpanlar algoritmasıdır. 2'ye böldük 60, 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Burada çıkan sayılar asal çarpanlardır. 2, 3 ve 5. Kaç tane diye sorduğu için 3 tane diyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin en büyük asal çarpanı 5'tir? Yine algoritma yapalım. 105, 3'e böldük 35, 5'e böldük 5, 7, 7'ye böldük 1. En büyük asal çarpan 7. 220, 2'ye böldük 110, 2'ye böldük 55, 5'e böldük 11, 11'e böldük 1. En büyük asal çarpan 11. 350, 2'ye böldük 175, 3'e bölünmüyor. 5'e böldük 35, 5'e böldük 7, 7'ye böldük 1. Burada da 7. 400, 2'ye böldük 200, 2'ye böldük 100, 2'ye böldük 50, 2'ye böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. Burada da 5. En büyük asal çarpanı 5 olan sayı 400. Asal çarpanları sadece 2 ve 3 olan iki basamaklı en büyük pozitif tam sayı kaçtır diye sormuş. En büyük şıktan en küçük şıkka doğru algoritma yapabiliriz. 3'e böldük 33, 3'e böldük 11, 11'e böldük 1. 2 asal çarpanımız yok. Bir de ekstradan 11 var. Bu gitti. 96, 2'ye böldük 32, pardon 48. 2'ye böldük 24, 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Sadece 2 ve 3 çıktı. Cevabımız B şıkkı oldu. Yanda A doğal sayısının asal çarpanlar algoritmasındaki işlemleri verilmiştir. Algoritmada E sayısının değeri 1'dir. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Burası 1 çıktığına göre A sayısı bunların çarpımı olacak. Yani 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 olacak. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki sayılardan hangisinin sadece bir tane asal çarpanı vardır? Yine algoritma yaparak bulabiliriz. 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. 2 ve 3 2 tane var. Biz bir tane arıyoruz. 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Yine 2 tane var. 49, 7'ye böldük 7, 7'ye böldük 1. Sadece 7 çıktı. Cevabımız C şıkkı. Farklı asal çarpanlarının sayısı 3 olan iki basamaklı en büyük tam sayı kaçtır diyor. Yine algoritma yapabiliriz. 97 asal sayıdır. Dolayısıyla bir tane asal çarpanı var. Biz 3 tane arıyoruz. 95, 5'e böldük 19, 19'a böldük 1, 2 tane var. 2'ye böldük 46, 2'ye böldük 23, 23'e böldük 1. Burada da 2 tane çıktı. 90, 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1, 2, 3, 5, 3 tane çıktı. Cevabımız D şıkkı. 450 sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır? 450'yi de algoritma yapacağız. 2'ye böldük 225, 3'e böldük 75, 3'e böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. Farklı asal çarpanlar 2, 3 ve 5. Bunların toplamı isteniyor. 2, 3, 5'i topladığımızda da cevap 10 ediyor. Cevap B şıkkı. Asal çarpanların çarpımı biçiminde verilen A sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Verilen sayı bu. Dolayısıyla bunların çarpımı da A sayısını verecek. 2 üzeri 2 dediğimiz 4, 3 üzeri 1 dediğimiz 3, 5 üzeri 2 dediğimiz 25. Bunları çarpalım. 4 çarpı 25 çarpı 3. Çarpma işleminin değişme özelliği olduğu için yerlerini karışık yazabiliriz. 4 çarpı 25 100 yaptı. 100 çarpı 3 de 300 yaptı. Cevabımız A şıkkı. Asal çarpanların çarpımı biçiminde verilen K 3 basamaklı doğal sayısı en az kaç olabilir diye sorulmuş. En az dendiği için burada şıkları deneyebiliriz. Yine algoritma yapabiliriz. Sadece 2 ve 3 çarpan olacak. 2'ye böldük 51, 3'e böldük 17, 17'ye böldük 1 olmaz. 108'e bakalım. 2'ye böldük 54, 2'ye böldük 27, 3'e böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. 2 ve 3 burada çıktı. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. 250 sayısının asal çarpanların çarpımı biçiminde verilmiştir. 250'yi algoritma yapıyoruz o halde. 2'ye böldük 125, 5'e böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. 2 üzeri 1, bir tane 2 çıktı. 3 hiç yok. 3 üzeri 0 ve 5 üzeri 3. Yani x dediğimiz 1, y dediğimiz 0 ve z dediğimiz 3. Toplamları da 4 ediyor. Cevabımız A şıkkı. Çözümlerimiz burada bitti. Doğru sayılarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Umarım soruları ve çözümleri beğenmişsinizdir.
Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.